Tisul Prensesi'nin sırrı, Sibirya'nın sonsuz buzullarla kaplı topraklarında çok eski zamanlardan beri hüzün ve gizem yüklü hikayeler dolaşır. Ancak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Tisul'daki bir kömür madeninde yaşanan bir olay bölgenin tarihine damga vuracak. Çok özel bir güzellik ve sır ötesi bir esrar perdesi getirdi. İşçiler o gün olağan bir vardiyaya başladıklarını düşünüyorlardı. Ancak kazma darbeleri yeryüzünde eşi benzeri olmayan bir şeye ulaşıncaya kadar. Kazı sırasında şans eseri, işçiler kalın kömür damarlarının arasında taşlı bir lahit buldular. Lahitin yapısı öylesine zarif ve simetrikti ki bunun doğal bir taş olması ihtimali düşüktü. Dikkatlice çıkarıldı ve yüzeye taşındı. Lahit, büyük bir kalabalık eşliğinde açıldığında herkes nefesini tuttu. Tisul Prensesi'nin keşfi. Lahitin içinde adeta uyuyormuş gibi duran bir kadın yatıyordu. Onun zarafeti sürreal bir güzellikle şaşkınlık yaratıyordu. Kadının bedeni yüzlerce yıl boyunca dokunulmamış gibi taze ve bozulmamış bir haldedir. Cildi ışıldıyor. Uzun şık giysisi kristal benzeri şekillerle bezeli bir ipeğimsi kumaştan yapılmış gibi görünüyordu. Kadının bulunduğu sıvı kristal berraklığında ve hafif bir kokuya sahipti. Bilim insanların yaptıkları ilk incelemelerde bu sıvının bedeni koruyan bir madde olabileceği düşünüldü. Daha da tuhaf olan, lahitin içindeki yerleşimin son derece teknolojik bir düzene işaret etmesiydi. Lahit sıradan bir mezar değil, adeta bir koruma kapsülü gibiydi. Bilimsel araştırmalar ve tartışmalar, kadının yaşına dair yapılan ilk tahminler çok daha çarpıcıydı. Yapılan radyokarbon testleri ve jeolojik analizler sonucunda lahitin çevresindeki kömür damarlarının yaşı sekiz yüz milyon yıla kadar gidiyordu. Bu bulgu bilim dünyasında şok etkisi yarattı. Zira modern insanların tarihi yalnızca birkaç milyon yıl öncesine dayanıyordu. Kadının biyolojik yapısı tam anlamıyla insanı andırıyordu. Ancak doku örnekleri incelendiğinde bilinen insan D N A'sından hafif farklılıklar gözlemlendi. Bu farklılıklar onun ya tamamen farklı bir insan türüne ya da çok eski bir ataya ait olabileceğini gösteriyordu. Bazı teorisyenler onun yerli bir uygarlıktan ziyade dünya dışı bir kaynaktan geldiğini bile iddia etti. Halk üzerindeki etkisi, Tisul Prensesi'nin hikayesi yerel halk arasında büyük yankı uyandırdı. Lahitin açıldığı haberinin yayılmasıyla birlikte insanlar akın akın bu olağanüstü buluşu görmek için madenin yakınına geldi. Ancak hükümet yetkilileri bölgeyi hızla izole ederek lahiti ve prensesi inceleme için Moskova'ya taşıdı. Olayın ardından resmi kaynaklar sessizliğe büründü. Lahit ve Tisul Prensesi'nin akıbeti hakkında hiçbir açıklama yapılmadı. Bu durum hikayenin etrafında pek çok komplo teorisinin doğmasına neden oldu. Bazıları kadının bir yeraltı uygarlığına ait olduğunu, bazıları ise onun antik bir medeniyetin bir parçası ya da dünya dışı bir varlık olduğunu ileri sürdü. Efsane ve gerçeklik arasında Tisul Prensesi'nin bulunması tarih ötesi bir dönemin kapısını aralamış gibiydi. Ancak zamanla olayın resmi kayıtlardan silinmesi ve şahitlerin susturulması iddiaları bu hikayeyi daha da gizemli hale getirdi. Bugün Tisul Prensesi'nin hikayesi hem bir halk efsanesi hem de bilimsel merakı törpülenen bir bulgu olarak yaşamaya devam ediyor. Onun sırrı belki de asla tam anlamıyla çözülemeyecek.
Ancak Tisul'un karla kaplı vadilerinde yankılanan bu hikaye, insanoğlunun tarih ötesi çağlara dair bitmeyen arayışının bir simgesi olarak kalmaya devam ediyor.